Ağrı Doğu Beyazıt'ta satılık uygun ayakkabılar ve burası sezon nedeniyle kapanış nedeniyle satılıyor. İletişim 0532 379 83 04. Şöyle görüyorsunuz. Cadde olarak burası Ağrı Doğubayazıt Öğretmen Evi tarafındadır. Şöyle gördüğünüz gibi eğer kendi ayakkabı almak isteyen direkt buraya gelebilir. Ayakkabılar tanesi fiyatı 450 TL'dir. Şöyle görüyorsunuz. Ve uygun fiyata komple hepsi satılıyor. Gördüğünüz gibi hem bay, bayan, çocuk ayakkabı komple hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Bütün ayakkabı komple hepsi bulunuyor. Ve tanesi 450 TL. Şöyle görüyorsun, burada yüzlerce ayakkabı var. Eğer ayakkabı lazım olan kişiler direkt gelip ve kendi bütçene göre alabilir. Şöyle görüyorsunuz. Bütün çeşitler komple hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iletişim olarak Ağrı Doğubayazıt bizim market ve fırın yanıdır. İletişim numarası tekrardan söylüyorum: 0532 379 83 04.